Network marketing piramit mi? Ya da halk algısıyla üsttekilerin kazanıp alttakilerin çalıştığı bir sistem mi? Gelin dünyada aslında var olan sistemlere bir bakalım. Örneğin X bir firmasını düşünün. En üstte bir C E O veya yönetici, altta müdür, onun altında müdür yardımcıları ve en altta çalışan işçiler. Hiçbir zaman bir işçinin bir C E O'dan daha fazla para kazandığını gördünüz mü? Ya da klasik sistemde alttaki işçilerin çalıştığından müdür yardımcısı kazanıyor, müdür yardımcılarının emeğinden müdürlerin kazandığı ve bunların hepsinin emeğinden en fazla kazananın C E O ve yönetici olduğunu çalıştığınız işlerden anlayabilirsiniz. Peki network marketing'de olay nasıl? Network marketing aslında dünyanın en adil sistemi. Çünkü herkese eşit şartlarda iş sunuluyor. Ve herkesin bir gün C E O olabilme veya müdür yardımcısı ya da yönetici olabilme imkanını insanlara sunuyor. İşte tam bundan dolayı biraz önce de bahsettiğim gibi dünyanın en adaletli sistemi network marketingtir ve halk arasında oluşan alttakiler çalışıyor, üsttekiler kazanıyor algısının tamamıyla yıkıldığı bu örnekte de aşikardır. Peki network marketing nedir? Dünyada binlerce kişinin hayatını değiştirmiş ve çığ gibi büyüyen bu sektörde asıl hedeflenen nedir? Ya da bir başka boyutla bu sektöre dahil olmuş insanların birçoğunun bu sektörde başarısız olma sebebi nedir? İşte en önemli başarısız olma sebebi bu sektöre dahil olan insanların birçoğunun bu sektörü anlamamış olmasıdır. Bu sektörün temel, yegane ve tek unsuru zaman kaldıracı. Ne demek zaman kaldıracı? Herkesin bir yirmi dört saati var. Günde hiç uyumadan bir insan yirmi dört saat çalışsa yılda sekiz bin yedi yüz altmış saat yapıyor. Yılda sekiz bin yedi yüz altmış saat çalışır. Bunun sonucunda da her saat başı belli miktarda parasını kazanır. Benim organizasyonumda şu an yirmi beş bin kişi var. yirmi beş bin kişi yılda sadece iki saat çalışsa elli bin saat yapar. Ve benim organizasyonumun her bir kişinin yılda iki saat çalışmasına standart bir insan yirmi dört saat uyumadan altı yıl çalışarak ulaşabiliyor. Diğer bir boyutla bakalım. Benim organizasyonumdaki insanlar yılda on altı saat çalışırsa bu üç yüz yirmi bin saat yapar. Bir insanın günde on iki saat çalışarak yetmiş iki yıl, doğru duydunuz, yanlış duymadınız, yetmiş iki yıl aralıksız çalışması gerek. İşte network marketing zaman kaldıracını insanlara sunan en büyük fırsattır. Eğer şimdi network marketingin gerçekten ne olduğunu ve network marketingin gücünü algılayabildiyseniz bu videoyu size gönderen insanı hemen şimdi saat kaç olursa olsun arayın ve deyin ki benim uykularım kaçtı, sen de uyuma. İşte uykuları kaçıracak binlerce kişinin hayatını değiştirmiş bu sektöre sen de bugün itibariyle hoş geldin ve bu sektörü algılayan bir insan olarak bundan sonra tekrar görüşmek dileğiyle.